Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Bakalım bugünkü enerjiniz neymiş canlarım. Kanalıma abone olursanız ve de gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız canlarım. Evet. Kuşlarla beraber bugünkü enerjinize bakalım. Bugün sizi neler bekliyor dostlar? İnşallah hayırlı şeyler olur, güzel şeyler olur. Oo. Bir hainlik söz konusu, yalanlar, düzenler, dümenler, ikiyüzlülük, dolandırıcılık. Aman dikkat edin. Aman dikkat edin. Ya da sizin böyle düşünüyorsunuz. Hani bana haksızlık yapıldı, ben dolandırıldım daha önceleri. Aklınızdaki konu neyse ama diyor ki bunu böyle düşünme. Evet, mücadele var. Bakın, tartışma yaşayabilirsiniz ama siz avantajlısınız. Değneklerin yedilisinde bir tartışma. O an sabırlı olun. Ama haklı olan sizsiniz. Merak etmeyin, kazanacaksınız. O aşkta mı kavganız? Bu aşkla alakalı da olabilir. İkilemdesiniz, bir yol ayrımındasınız. Karar vermeniz gerekiyor, veremiyorsunuz ama verirseniz çok olumlu olacak. Bunu da söyleyebilirim. Ve sabırsızsınız. Bugünkü enerjiniz biraz agresif çıktı. Sıkıntılı mısınız? Ama kendinize güveniyorsunuz ki güvenin. Mutlaka çözeceksiniz bu sorunları. Şşt, bir susun ya. Ben durayım, siz yapın. Kendinize güveniyorsunuz. Ben hallederim. Evet. Oturmuş düşünüyorsunuz kara kara. Onun için bu kart diyor ki bu senin hayrına değil. Olumsuz düşünme. Seni manen zenginleştirecek bir yaklaşım düşün ki sevineceksiniz. Merak etmeyin. Bakın, sevinç var. Bol gelir var. Artık almak istediğiniz bir paranız mı var? Yapmak istediğiniz bir işiniz mi var? Karar veremiyorsunuz. Alacaksınız emeğinizin karşılığını bakın. Hem de çok güzel. Gelir gelecek size, para gelecek. Ya iyi bir iş. İşte tabii ki başvurduysanız belki rakipleriniz var. Ve beklemedesiniz. Bakın, bir şeylere adım atmışsınız. Sonucunu bekliyorsunuz ama olumsuz düşünüyorsunuz. Bakın, olumlu düşünün. Çünkü gelecek olan haberler çok güzel.
Bakın, kurtuluş var. Kurtuluyorsunuz bütün sıkıntılarınızdan. Belki maddi sorunlarınız var. Evet, emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Kutlamanız var, seviniyorsunuz. Yani bu kadar olumsuz düşünmenize gerek yok. Evet, tartışmaktan kaçınmak istiyorsunuz ki kaçının zaten. Ben tartışmak istemiyorum. Kaçmak istiyorum. Gitmek istiyorum. Mücadelede pes etmeyin ama sakın mücadeleyi, kendinize güvenin, kişisel gücünüze sahip çıkın. Mutlaka kazanacaksınız. Kimse size bir şey yapamayacak ve bakın tılsımların ası, çok güzel bir kapınız açılıyor. İş olsun, ilişki olsun, kariyer, eğitim, sağlık, her ne muradınız varsa. Çok güzel bir kapı açılıyor, kurtuluyorsunuz ve evet, bir mucize daha, değnek ası, bekarlara evlilik, ya ilişki, beklenmedik iş, para ve para, yardım alıyorsunuz. Bakın, maddi ihtiyaçlarınız karşılanacak beklenmedik şekilde. Kafanız çok karışık. Karıştırmayın kafanızı. Karar verdiğinizde mutlaka olacak, ayağınıza gelecek. Çünkü seviniyorsunuz. Evet, para konusu bugün çok önemli galiba. Paranız geliyor, endişe etmeyin ve güneş kartı çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Evet, bakın. Oo, hem de umduğunuzun üstünde para alıyorsunuz. Tılsımların onlusu, beklenilmedik gelir artışı, güzel. İşte bugünkü enerjiniz çok güzel. Evet canlarım, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.